Canlıların genel özellikleriyle başladık. Ardından canlıların temel bileşenleri, sonra hücre, ardından ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları, sonrasında canlıların sınıflandırılması, ardından hücre bölünmeleri, son olarak da kalıtım konusunun genel tekrarıyla otuz dokuz günlük ayrıntılı T Y T biyoloji kampımızı tamamlıyoruz. Bir sürü soru çözdük, bir sürü konu öğrendin. Bir de hocam konuları sıcak sıcak bir tekrar etmek için bu videomu izleyen değerli dostum sana da çok teşekkür ederim. Bu videonun sonunda ne yapacağız? Kampımızı tamamlamış olacağız ama tekrardan söylediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Ekim ayında on iki günde kritik konular kampıyla yolculuğumuza devam edeceğiz. Sınav sonuna kadar Crazy Girl Bebeksi yine beni görmeye devam edeceksin. Bazısı yazıyor. Anamdan babamdan çok sizi <laughs> görüyorum diyor. Yapacak bir şey yok. Sınav senesi böyle hocam. Hazırsak ne yapalım? Örneklerimizi çözmeye başlayalım. on dört tane örneğimiz var. Beraber ilk sorumuzla başlayalım. Diyor ki uygun kelimeleri uygun şekilde eşleştiriniz diye sor bize sormuş. altı tane ifademiz var. Biri annemden gelen, biri babamdan gelen. Aynı karakter üzerinde etkili olan genlere verdiğimiz isim alel gen ismini veriyorduk. Bu alel genimiz biliyorsun ki büyük A büyük A, büyük A küçük A gibi ifade edebiliyorduk. Homozigot, heterozigot durumlar söz konusu olabiliyordu. Alel genlerin birbirinden farklı olan bireylere ne ad veriyoruz dersek biz böyle bireylere heterozigot bireyler ismini vermiştik. Heterozigotlarda bir büyük bir küçük iki tane alel gen bulunabiliyordu hocam. Heterozigot durumda etkisini gösterebilen genlere verdiğimiz isimse baskın gen. Biliyorsun ki baskın gen her durumda kendisini gösterebiliyor. Çekinik genler, resesif olan genler sadece homozigot durumdayken, tablet kendine gel, homozigot durumdayken etkisini gösterebiliyorlar diye ifade etmiştik. Gelsene oğlum, iki saattir bekletiyorsun. Gençler bir kabloyu çıkıp takıp çıkartmam lazım. Muhtemelen ısındı. Muhtemelen fenalaştı. Artık bir şeyden bir sıkıntı çıkarttı. Hop gelsin hadi bakalım deyip yolumuza devam edelim. Yes of course geldi. Diyor ki hocam heterozigot durumda etkisini gösteren genlere baskın gen demiştik. Bir bireydeki genlerin tümüne verdiğimiz isim genotip adını veriyoruz. Genlerin tümü. Peki homozigot ve fenotip ifadeleri kaldı. kaldı. Bireylerde bir karakteri belirleyen aleller birbirinin aynısıysa biz böyle genlere ne ad veriyoruz dersek hocam homozigot e, ismini veriyorduk. Fenotipte canlının dış görünüşüydü. Bireyde genlerin etkisiyle ortaya çıkan ve ölçülebilir dış görünüşe verilen isim fenotip adını veriyorduk hocam. Bunu çözdükten sonra gelelim bu bireylerin oluşturabilecekleri gamet çeşitlerini hesaplayınız. Neye bakıyorduk? Heterozigotlara bakıyorduk. bir, iki, üç, iki üzeri üç kaç? sekiz. Parantezinde yazmış ki genler bağımsızdır diyor. Bağlı genler, bağımsız genler, bunların ayrımını biliyorsun. Buraya baktım. Hepsi homozigot, iki üzeri sıfırdan kaç? Bir çeşit gamet oluşturabiliyor. Heterozigot lazımdı. Üçüncüye baktım. bir, iki, iki üzeri iki kaç? dört çeşit gamet oluşturuyoruz. Üç, dördüncüye baktım. Burada hocam C var heterozigot, bir de E var. iki üzeri ikiden kaç çıktı? dört çıktı. Sonuncuya baktığımızda hocam üç tane karakter de heterozigot, dolayısıyla iki üzeri üçten kaç? sekiz çeşit gamet oluşturabiliriz diyoruz hocam. Gamet çeşitlerini bu şekilde hesaplıyorduk. Peki bana verdiği soru şu. Hocam genotipi verilen bir birey var. Bunun oluşturabileceği gamet çeşitlerini yazınız diyor. Bak gametlerin çeşitleri nelerdir bunları göster diyor. Senin burada dikkat etmem gereken şey iki tane heterozigot var.
Fark ettiysen B ve D'nin homozigot olduğunu görüyorsun. Yani oluşturacağımız bütün gametlerde B'nin ve D'nin olması lazım. Şöyle yapalım. Önce büyük A'dan başlayalım. Sonra B, C, D diye gidelim. Sonrasında küçük A şeklinde diğer gametleri yazmaya çalışalım. Öncelikle kaç çeşit gamet oluşturacağımızı söyleyelim. iki üzeri ikiden dört çeşit gamet yazmalıyız. Şu şekilde yazıyoruz. Büyük A, küçük B yazdım. Büyük C'yi yazdım. Büyük D'yi yazdım. Bu bir çeşit gamet hocam. Ardından bir de küçük C'li versiyonunu yazacağım. Büyük A, küçük B. Ne diyorsun? Küçük C, büyük D yazdım. Şimdi hocam küçük A'lı versiyonunu yazmamız gerekiyor. Küçük A, küçük B, büyük C'yi yazdım, büyük D'yi yazdım. Sonrasında küçük A, küçük B, küçük C, büyük D şeklinde dört çeşit ne yapabiliyor bu bireyimiz? Gamet oluşturabiliyor. Bizden gamet çeşitlerini istediği için bu şekilde açık bir şekilde gösterme, göstermek gerekiyor hocam. Geldik dört nolu sorumuza. Diyor ki genotip verilen bireyde crossing over gerçekleşmediği zaman oluşturabilecek gamet çeşitlerini gösteriniz demiş. Crossing over olmadığı zaman ne oluyordu? Şu şekilde oluyordu, hatırlayalım. Kromozomlar hocam kalemler gibi ne yapıyordu? Beraber ayrılıyorlardı. İki çeşit yazıyorduk. Burada gördüğünüz üzere crossing over olmadığı zaman şu görmüş olduğumuz büyük A ve büyük B beraber, küçük A ve küçük B de beraber ayrılacaklar. Şöyle yapalım hocam. Öncelikle büyük A ve büyük B'nin beraber ayrıldığı, ardından neyin hocam? Büyük E'nin geldiği bir gameti yazalım. Sonrasında aynı şekilde büyük A ve büyük B'yi beraber yazalım. Bu sefer de küçük E'nin geldiği gameti yazdım. Sonrasında tam tersi diğer kromozomu yazman gerekiyor. Küçük A, küçük B dedim. Büyük E geldi. Ardından küçük A, küçük B'yi yazdım ve küçük E geldi ve gördüğünüz üzere dört çeşit ne oldu? Gamet oluştu. Bunun sağlamasını da göstereyim. Hocam ya bu gelecek ya bu gelecek diyorduk. Hatırlıyor musun? iki çarpı bunlar heterozigot olduğu için iki kere ikiden kaç çeşit? dört çeşit gamet oluşur diyorduk. Aha da gördüğünüz üzere gametlerimiz bu şekilde yazılıyorlar. Peki crossing over olursa kaç çeşit gamet oluşur demiş. Hemen heterozigotları sayıyorsun. Heterozigotları sayalım. bir, iki, üç. Bu ne demek hocam? Şu A'lar büyük A ile küçük A, büyük B ile küçük B yer değiştirebiliyor demek. Böyle olduğu zaman çeşitlilik artıyordu. O yüzden diyoruz ki üç tane heterozigot var. iki üzeri üçten kaç çeşit? sekiz çeşit gamet oluşumu gerçekleşir diyoruz hocam. Gelelim başka bir sorumuz. Bezelyelerde mor çiçek aleli beyaz çiçeğe, uzun gövde kısa gövdeye baskındır. Bu özelliklerin ikisi bakımından heterozigot olan iki bezelye çaprazlanmıştır. Buna göre oluşabilecek özellikteki bezelyelerin oluşma olasılığı nedir demiş. Öncelikle şunu yapalım. Mor çiçek aleli P'ymiş. Güzel. Peki beyaz çiçek aleli küçük P'ymiş. Bu özelliklerin ikisi bakımından heterozigot olan bezelye demek şu şekilde demek hocam. Büyük P küçük P ile büyük P küçük P devam etmeni istiyorum. Büyük T küçük T genotipli bir bezelye ile yine aynı şekilde büyük P küçük P büyük T küçük T bezelyeyi çaprazla diyor. Buraya yaptığımız zaman bu durumda yaptığımız şey neydi hocam? P'leri T'leri kendi aralarında çaprazlamak. Hemen beraber yapalım. Diyorsun ki büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B, küçük B küçük B. Benzer şekilde T'lere de baktığımız zaman büyük T büyük T, büyük T küçük T, büyük T küçük T, küçük T küçük T oluyordu. Birinciye bakalım. Mor çiçek kısa gövde. Mor çiçek P Yani büyük P olanları kastediyor. Kısa gövdeli bezelye demiş. Fark ettiysen fenotip vermiş. Mor çiçek olma olasılığı üç bölü dört. Ne diyor? Kısa gövdeli dediği küçük t küçük t'yi kastetmiş. bir bölü dört çarptığım zaman üç bölü on altı olasılıkla böyle bir bezelye meydana gelebilir diyorum. Beyaz çiçek kısa gövde diyor. Beyaz çiçeğe baktığımız zaman küçük b küçük b'ler beyaz çiçek bir bölü dört çarpı kısa gövdeli demiş. Kısa gövdeli de küçük t küçük t'ydi. bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü on altı oranında bu bezelye ortaya çıkar diyorum. Mor çiçek uzun gövde diyor. Mor çiçek dediği büyük B'yi kastetmiş. üç bölü dördü yazıyorum. Uzun gövde demiş, yine büyük T olanları kastetmiş. Şunları kastediyor. üç bölü dört de buradan geldi. üç bölü dört, üç bölü dört, dokuz bölü on altı oranda bu şekilde bezelye oluşabilir diyoruz. Ebeveynlerin birinin oluşturabileceği gamet çeşidi sayısı nedir diyor. Bir tanesini söylemiş. Hocam şuradaki ebeveynlerden bir tanesi kaç çeşit gamet oluşturur dersem iki tane heterozigot var. iki üzeri ikiden kaç çeşit dersek dört çeşit gamet oluşturabilir bizim kimimiz? Ebeveynimiz hocam bir tanesi tabii ki de. Peki diyor ki iki karakter bakımından homozigot genotipli bezelye oluşma olasılığı kaçtır diyor. Hemen bakıyorsun iki karakter bakımından homozigot diyor. Şimdi buradaki bezelyelere baktığımız zaman şunlar P'ler homozigot, küçük P'ler homozigot. Buradan kaç çeşit geliyor? iki. T'lere baktığımız zaman büyük T homozigot, küçük T homozigot, iki de buradan. Ne diyorsun diye sorarsak hocam bu şekilde bir bezelye oluşma olasılığı nedir dersek bir bölü iki buradan, bir bölü iki buradan, bir bölü dört olasılıkla, bir bölü dört olasılıkla iki karakter bakımından homozigot genotipli. Burada fark ettiysen baskınları da aldım, çekinikleri de aldım, heterozigotları almadım. Üsttekinden iki çeşit, alttakinden iki çeşit, bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden bir bölü dört olasılıkla iki karakter bakımından homozigot genotipli bezelye oluşabilir dedim kıymetli dostum. Şimdi gelelim buradaki bezelye sorumuza. Bezelye demişken pilav üstü bezelye güzel olurdu hocam. Küçük bir mola verdim. Simit aldık dışarıdan. Ardından bir tane de açma yedik. Kırklareli'nin burada simiti ve açması güzel olan bir yerimiz var. Onları aldık. Yengen içeride koli yapmaya devam ediyor şu an için. İpek'i aldık. Bizi özlemiş. İpek Crazy Girl. Perşembe günü kısmetse e, evimizi topluyoruz. Cuma günü Ankara'da olacağız. Tarihi de söyleyeyim. E, bugün ayın kaçı? on biri şu an için bu videoyu izleyen kıymetli dostum senin için söylüyorum. on dördünde Perşembe günü Sema Hocan e, yola çıkmış olacak. on beşinde artık Ankara'daki evimize gideceğiz. Bu arada ev aldığımı yazan arkadaşlarım zaten arkadaşlarım olmuş. Ev alsam ilan etmeden, haber vermeden olmaz zaten hocam. İlk yola çıktığım zamandan beri merak eden gençler var. Henüz daha evimizi alamadık. Ama inşallah Ankara'daki oturduğumuz evi almak nasip olur. Kısmet hocam. Bakacağız. Şimdi bak ne görüyorsun? Mor renkli ve beyaz renkli çiçeklerimiz var. Bezelyelerimiz var. Biliyorsun ki mor renk baskın ne? Beyaz rengi. Hocam bunları çaprazladığımız zaman F bir dölündeki bireylere baktığımız zaman ne oluyor? Büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A oluyor. Bunları çaprazladığımız zaman mor olanlar büyük A büyük A, beyaz olanların küçük A küçük A olduğunu biliyorsun. Ardından şu ikisini çaprazladıkları zaman ne görüyorsun? Hocam büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük olduğunu görüyorsun hocam. Bizden sonra da bunları doğru yanlışlarını yazınız demiş. Bezelyede mor çiçek aleli beyaza baskındır. Doğrudur. Mor çiçek beyaz çiçeğe baskın. F bir dölündeki bütün bireyler heterozigottur diyor. Bakıyorum F bir dölüne. Hepsi hocam ne görüyorsun? Mor çiçekli ve genotipleri büyük A küçük A. Bu cümlemiz doğru hocam. F iki dölündeki mor bezelyelerin tamamı homozigottur diyor.
F iki dölündeki mor bezelerin tamamı e, homozigot değil. Şunlar heterozigot, bir tanesi homozigot. Bu cümlemiz ne oldu? Yanlış bir ifade. F iki dölündeki homozigotlarla heterozigotların oranı yaklaşık olarak aynıdır diyor. F iki dölündeki homozigotlar iki tane, heterozigotlar iki tane. Bunların oranı yaklaşık olarak aynıdır. Bak homozigotlarla heterozigot demiş. Baskın çekinik dememiş fark ettiysen. F birde seçilen bir bireyin yavrusuna baskın geni aktarma olasılığı daha yüksektir diyor. F birde seçilen bir bireyin yavrusuna baskın geni aktarma olasılığı nedir diye sorarsak söyleyeyim. yüzde elli. F ikide seçtiğimiz bezelyeden mesela şuna seçtiğimizde baskın geni aktarma olasılığı yüzde yüz. Dolayısıyla bence bu ifade doğru değil. Ne diyorsun? F birde seçtiğimiz bireyin yavrusunda baskın geni aktarma olasılığı daha düşük demesi gerekiyor. Bu cümle hatalı. F iki dölündeki fenotip ayrışım oranı dış görünüşlerin ayrışım oranları ne diyorsun? bir, iki, bir diyor. Bakıyorum hocam üçe bir. Niye üçe bir? üç tane mor bir tane beyaz olmuş. Eş baskınlık ve eksik baskınlık durumu hatırlatmak istiyorum. Bir tane kırmızı, iki pembe, bir tane beyaz olursa bir, iki, bir diyorduk. Bize burada bak genotip dememiş. Fenotip ayrışımı oranı dediği için üçe bir demesi gerekir. Genotip ayrışım deseydim burada hocam üç, bir, iki, bir doğru olacaktı. Bu ifademiz olacaktı. Bu ifademiz ne oldu dersek yanlış oldu değerli dostum. Gelelim hocam yedi nolu soruya. Bir hayvan popülasyonunda A karakteri için üç, B karakteri için dört farklı alel varmış. Bu karakter, bu karakter bakımından popülasyondaki genotip ve fenotip sayısını hesaplayınız demiş. Önce hocam A'nın hesaplayacağız. Sonra B'nin hesaplayacağız. Sonra bunları çarpacağız. A'ya baktığım zaman üç, iki daha beş, bir daha ne diyorsun? altı çeşit genotip oluşabilir ya da bunun formülü vardı. üç çarpı dört bölü ikiden yine altıyı buluyorsun. altıyı bir kere buraya yaptım. Çarpı B için de bakalım. dört, üç daha yedi, iki, dokuz, on. altı çarpı ondan kaç yapacak diye sorarsak hocam altmış çeşit ne oluşur dersek hocam genotip çeşidi oluşur diyoruz. Bunu tek tek yazmanı senden beklemiyor kimse. Fenotip sayısını sormuş, ne diyorsun? Hocam dış görünüşe baktığın zaman bak bakayım eş baskınlık var mı işlerinde? Yok. O zaman kaç tane alel varsa o kadar dış görünüş oluyordu, hatırlayalım. Üsttekinden A'dan üç, B'dekine baktım dört, üç kere dört on iki çeşit dış görünüş oluşur, fenotip oluşur diyoruz yedi numaralı sorumuzda hocam. Gel sekiz nolu sorumuza bakalım. Kan gruplarına ait olan antijen ve antikor çeşitleri verilmiş. Buradaki antijenlerin isimlerini, antikorların çeşitlerini yazınız demiş. Eğer A grubundaysan sen de A antijeni, B grubundaysan B antijeni, A B isen hem A hem de B antijeni var. Sıfırda antijen bulunmuyor biliyorsun. Peki A grubundaki bir kişinin kanında antikor B olduğunu biliyorum. B grubundaki bir kişinin kan plazmasında antikor A olduğunu, A B'de antikor üretilmediğini. Hocam sıfır grubunda hem anti A hem de ne var söyler misin? Hem anti A hem de anti B'nin oluştuğunu biliyoruz kıymetli dostum. Bu şekilde kan gruplarımızdaki antijen ve antikor çeşitlerini yapıverdik. Gel hocam dokuzdaki kan gruplarına beraber bakalım. Kan tahlili yapalım. Hepsi çökmüş. Neydi bu kişinin grubu? Hocam A B pozitif. İkinciye baktım. Ne diyorsun? A B pozitif değil, sonuncusu negatif. Üçüncü kişinin grubuna baktım. A çökmüş. B ve anti R H, anti D çökmemiş. O zaman bu kişinin kan grubu A negatif. Dördüncüye baktığım zaman A pozitif. Beşinci B pozitif. Altıncı B negatif. Yedinci sıfır pozitif. Benim grubum Ve sonuncu grup hangisidir dersek sıfır negatif olduğunu görebiliyoruz. Bunun çalışmasını beraber yapmıştık. Nasıl yapıldığını hatırlıyorsun. Antijenle antikor karışıyordu. Bu pıhtılaşmaya, çökelmeye sebep oluyor demiştik. Geldik on nolu sorumuza. Kan gruplarının olası genotiplerini yazınız demiş. Hocam burada B grubu birey var, A grubu birey var. Burada bir tane çocuk A B, bir tanesi A olmuş. Ben buradan R H negatif olan kişinin kan grubu genotipinin küçük r küçük r olduğunu biliyorum. Biri A ise biri B ise bu birey A olduysa bence bu B diye gördüğümüz bireyde bir tane sıfır olması lazım. Ben buradaki bireyin kan grubu genotipinin B küçük r küçük r, B sıfır küçük r küçük r olduğunu düşünüyorum. Buradaki bir nolu bireye baktığımızda A sıfır, A sıfır olmasını muhtemel düşünüyorum. Niye? Çünkü buradan A gitmiş. Güzel. Peki bir nolu bireyimiz A A olabilir mi? Onu da düşünelim. Bir nolu bireyimiz A A olma şansı var mı? Bence var. Niye? Çünkü her zaman yavrularına neyi vermiş? A'yı vermiş. Dolayısıyla bir nolu birey A A da olabilir, A sıfır da olabilir. Pozitiflik, negatiflik durumuna baktığımız zaman eğer çocuğu negatifse bu kişide bir tane küçük R olması lazım. Dolayısıyla bir nolu bireyin e, kan grubunun A sıfır ya da A A olabildiğini ne yaptık? Gördük hocam. Fenotiplerini biliyorum A ama A A ya da A sıfır olabilir genotip. dört nolu bireye baktığımız zaman ne yorum yapıyorsun? Hocam bir kere genotipinde küçük R küçük R olması gerekiyor. A olduğunu görebiliyorum. A'yı kimden almıştır? Bir nolu annesinden almıştır. Babasından ne gelmiş olması lazım? sıfır gelmiş olması lazım ki A grubundan olsun hocam. Hemen buradaki bireyde yedi nolu bireye baktım hocam. yedi nolu bireyin A olduğunu ve kan grubu genotipinde pozitiflik negatiflik durumunun negatif olduğunu görüyorum. O zaman küçük r küçük r yazıyorum. üç nolu bireye baktığımız zaman B olduğunu görebiliyorum. B olan bireyimizde biri de A ise birinin A birinin B çocuklarına sahip olduğunu görüyorsak bu bireyin ne olmasını B sıfır olması muhtemel. Niye? Çünkü hocam bu yavruya A gittiyse diğerinden sıfır gitmeli ki çocuk ne olsun hocam? A grubundan olsun. O yüzden buradaki alt tarafta görmüş olduğumuz yavrunun A sıfır olduğunu görüyorum. Buradaki pozitif olan bireyimizin de B sıfırın da büyük R küçük R olması gerektiğini söylüyorum. Nereden hocam büyük R küçük R yazdın? Çünkü buradaki yedi nolu çocuğuna kızına baktığımız zaman onun negatif olması demek ki üçte de bir tane negatiflik geninin olması anlamına geliyor. sekiz nolu bireye baktığımız zaman bir kere kimden? Babasından B gitmiş, anasından sıfırı gitmiş. Buradaki bireye baktığımız zaman annesi hep negatif olduğu için bir tane kesinlikle küçük R'si olmalı. Babadan da mecbur ne gelecek? Bir tane büyük R'si olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere buradaki yaptığımız grupların, kan gruplarının genotiplerini yazarken bir nolu bireyin genotipini iki çeşit olduğunu şu an için görebildik hocam. beşe baktım, A B pozitif diyor. beşin A B büyük R olması gerekiyor. Çocuğuna baktığımız zaman ne görüyorsun? A negatifmiş. A negatif demek küçük R küçük R var demek. Demek ki beşte bir tane küçük R bulunması gerekiyor. Peki altı nolu bireye baktığımız zaman B olduğunu görüyorum. Bu birey ya B B'dir ya B sıfırdır diye düşünüyoruz şu an için. Ve kan grubunda yavru bir çocuğu dokuz nolu oğlu eğer negatifse bu bireye baktığımızdan bir büyük bir küçük R olmak zorunda hocam. Peki hocam devam ediyorum. Alt taraftaki on nolu bireye bakıyorum. Acaba bu mümkün olabilir mi diye düşünüyorum annesinden de kaynaklı olarak. Hocam B ise pozitifse bir büyük R'si var. Peki bir büyük R'si olduğunu görüyorum. Şimdi anne ve baba ikisi de pozitifse bu çocuğun kan grubu genotipi R H pozitiflik negatiflik bakımından ne olabilir dersek büyük R büyük R'de büyük R küçük R'de olabilir. Küçük R küçük R olmaz. Niye? Çünkü hocam Annesi de fenotipine baktığın zaman, annesi demişim, fenotipinde pozitiflik gözüküyor. Demek ki hocam büyük R büyük R ya da büyük R küçük R olmalı. B aleline baktığımız zaman bu birey B B olabilir mi? Anneden babadan birer tane B gelebilir. Gelebilir. Bu birey B sıfır olabilir mi diye soruyorum. Diyorsun ki hocam bundan B geldiyse bu adam eğer buradaki erke, anne olan kişi, altı numaralı kişi B sıfır ise eğer belki sıfır da gelebilir diyorum. Dolayısıyla bu kişinin de şu kişinin de altı ve on nolu kişilerin de aynı hocam bir nolu kişi gibi e, iki çeşit e, aleli kan grubu B B ya da B sıfır olabilme durumlarının söz konusu olduğunu görüyoruz. dokuza baktığımız zaman A gelmiş. Buradan mutlaka ne gelmesi lazım? sıfır gelmesi lazım ki bu birey ne yapabilsin? Söyle bana, A grubundan olabilsin. Dolayısıyla dokuz nolu bireyin de kan grubu genotipini ne yaptık? Bulduk. Hatamız varsa hemen belirtin hocam. Siz de bir kendiniz söze durun. Burada gördüğümüz bireylerden bir, altı ve on nolu bireyin genotipi e, farklı durumlar olabilir diyorum kıymetli hocam. Geldik on bir nolu sorumuza, diyor ki soy ağacında bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiş. Hangileri homozigot genotipli olabilir? Yani A A gibi, B B gibi olabilir diyor. Hemen şuraya bakalım. sıfır sıfır diyoruz. Alt taraftan başladım. Bu birey B sıfır olma ihtimali var. Bunun da A sıfır olma ihtimali var. Başka türlü olmaz. Niye? Çünkü çocuklarına sıfır sıfır verebilmeleri için kendinin sıfır taşıması lazım. sekize baktım. B var bir tane. B'yi altı nolu bireyden babadan almış. Annesinde ikisi de bu arada <laughs> şunu dikkatimi şimdi çekiyor hocam. Ulan ikisi bunların erkek evlenmişler. Allah bizi davul etmesin. Şunu abla yapalım gençler. Siz zahmet olmazsa. Buradaki anne olsun. <laughs> Öbürü baba olsun. Dedim size bir yerde sıkıntı çıkar diye. Erkekleri evlendirmişiz çaktırmadan. Hiç demiyorsunuz. Hocam buradaki bireyimize baktığımız zaman ne olabilir dersek bence B sıfır olmak durumunda. Başka çaresi var mı? Pek yok. A'dan sıfır, B yediden altı nolu bireyden de ne gelmesi lazım diye sorarsak söyleyelim. Hocam ondan da şuraya doğru hemen yapalım. Şunu bir bırakalım. Şuraya sıfır yazmamı istiyor şu an için. Heh, buraya sıfır yazdım. Tamam, bir şey demiyorum. altıdan sıfır geldi. yediden özür dilerim. altıdan B, yediden sıfır geldi diyoruz. Bu A B'ymiş. üç ve dört nolu bireylere baktığımız zaman eğer bu A sıfır ise bir tane bundan A gidecek. Güzel. Demek ki bu B arkadaşımız B sıfır ki bundan ne gitmiş söyle bana. Bir tane sıfır gitmiş. E şundan bir tane sıfır gitmiş olmalı. Bundan da bir tane A gitmiş olması gerekiyor diyorum. Peki A B olan şu bireye baktığımız zaman bir tanesi kimden? dört nolu bireyden. Diğeri kimden? üç nolu bireyden gitmiş. Şu gördüğümüz birey fark ettiysen hep A verdiği için dört nolu birey A A da olabilir, A sıfır da olabilir diyorum. Çünkü bütün yavrularına A verdiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla dört nolu bireyin genotipi homozigot olabilir diyor. Sol tarafa geçelim. beş nolu birey B'ymiş. Ben burada şunu dikkatimi çekti. İkisi de B çıkmış yavrularının. Buradaki bir nolu bireyimiz A gözüküyor. Demek ki iki nolu birey bence B B de olabilir, B sıfır da olabilir. Nereden anlıyorum? Hep yavrularına B vermiş. Bu bir nolu bireyimizde bence A sıfır ki bu yavru B, B grubundan ise beş nolu bireyden bahsediyorum. Bu yavrumuz B grubundan ise bundan da bir tane sıfıra gitmesi lazım ki B grubundan olsun hocam. Dolayısıyla kimlerin kan grubu genotipi homozigot olabilir diye sormuş. Cevap verelim. iki ve dört nolu bireyin kan grupları homozigot olabilir. Hocam bunu A B diye yazdık. Evet, çünkü zaten A B bunda eş baskın olduğunu biliyoruz değerli hocam. Şimdi gelelim buradaki sorumuza bakalım. Diyor ki kan gruplarının E, bu soy ağaçlarındaki belirtilen kalıtım biçimlerinin uygunluğunu denetleyiniz diye sormuş. X'e bağlı çekinik diyor. Ne yapıyorsun? X küçük R, X küçük R diyorum. Erkek çocuğa bakıyorum. Abo, erkek çocuğu burada fark ettiysen annesinden X alır. Y kromozomunu babadan alır ama taralı değil. O zaman diyoruz ki bu ailemiz X'e bağlı çekinik bu özelliği ne yapmıyor? Taşınmıyor hocam. Otozomal çekinik hemen diyorsun ki küçük A küçük A küçük A küçük A küçük A küçük A. Buna bir büyük A, annesinden bir küçük A. Bu arkadaşımız taralı gözükmüyor. Bir büyük A yavrusundan dolayı bir tane küçük A yazdım. Buna bir büyük, buna bir büyük yazdım. Bu küçük A küçük A ise bir tane buna, bir tane de buna gelmek zorunda. Var mı bir problem? Yok. Diyorsun ki otozomal çekinik taşınır hocam diyorsun. Geç. Y'ye bağlı çekinik diyor. Problem değil. Y'ye bağlı da sadece erkeklerde görülüyor biliyorsun. Baskın çekinik fark etmeksizin. Hocam buradaki arkadaşa bakıyorsun. Babadan oğlunda, babada yokmuş, oğlunda çıkmış. Hadi bunda yokmuş. Kızlarda gözüküyor. Biliyorsun ki Y'ye bağlı özellikler sadece erkeklerde görülüyor. Kızlarda varsa hemen çarpıyı koyuyorsun. X'e bağlı baskın diyor. Ne yapıyorsun? X yaptım. Buraya da X yaptım. Bu birey dişi birey bir tane büyük D yaptım. Buradaki erkek çocuk X, Y yaptım. Bir tane küçük D yazdım. Demek ki annede bir küçük D var ki erkek çocuğuna bir tane ne gitmiş? Küçük D gitmiş. Hemen hocam buraya X, Y yazdım. Babamız sağlıklı gözüküyor. Küçük D yazdım. Buradaki erkek birey X, Y yazdım. Babadan Y, anneden bir tane büyük D'yi almış. Hemen şuraya X, X yazdım. Küçük D, küçük D yazmalıyım. Çünkü taralı değiller. Alt taraftaki erkek dişi bireye baktım. X, X yazdım. Annesinden babaya, babadan kızına ne geçmiş? Bir büyük D geçmiş. Anneden küçük D gelmiş. Bir sorun yok. X, Y yazdım. Babadan Y geldi. Anneden küçük D geldi. Var mı bir problem hocam? Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman diyorsun ki bu soy ağacı X'e bağlı baskın ne yapılabilir? Taşınabilir. Gel otozomal baskın. Ne diyorsun hocam? Bir büyük A yazdım. Bir büyük A yazdım. Bir büyük A yazdım. Diğerlerine küçük A, küçük A, küçük küçük, küçük küçük, küçük küçük yazı ver. Bunlara baktığımız zaman bir tane buna küçük A gitmeli, bir buna küçük A gitmeli, bir buna da küçük A olmalı ki böyle bir yavru dünyaya gelsin. Var mı herhangi bir problemimiz dersen diyorsun ki hocam otozomal baskında da bir sorun yok. Gelelim otozomal eş baskına. Ne demek hocam dersek şunu yap hocam, kan gruplarını aklına getir. Taralılara A B yaz, taralılara A B yaz. Diğerlerine, şu gördüğüm boş olanlara ister A A yaz, ister B B yaz. Buna da hemen ne yaptım? A B yazdım. Buna da ne yazdım? A B yazdım. Şuna ne yazacağız söyler misin? B B yazmak istedi canım. Buraya baktığımız zaman şundan bir tane, ulan gelsene. Heh, şundan bir B gelse, bundan bir B gelse, şu alttaki bireyimiz B B olabilir mi? Olabilir, mümkündür. Şuraya baktık, burada A B görüyorsun. Şu birey A A olabilir mi? Buna bakacaksın. Hocam A A ise bundan bir tane A gelsin, bundan bir tane B gelsin. Taralı birey meydana gelebiliyor. Şu taralı o, o, olmayan diğer bireye baktığımız zaman onun da ne olmasını bekliyorum? A A olabileceğini söyleyebiliyorum. Niye? Babasından ne geldi? A geldi, annesinden A geldi. Bir sorun yok. Gördüğünüz üzere taşınabiliyor. O zaman otozomal eş baskın bir özellikle bu soy ağacında ne yapılabilir diyoruz? Taşınabilir diyoruz değerli hocam. Bir tanesinde, iki tanesinde ne oldu? Sıkıntı çıktı. Bir X'e bağlı çekinik, Y'ye bağlı çekinik olan özelliklerde hata çıktı hocam. Son sayfamızda mıyız? Evet, son sayfamızdayız. Lan bitti be. Kitap bitti, helal olsun. Hocam diyor ki aşağıda kavramlarla bu kavramlara ait örnekleri eşleştiriniz diyor. Beraber bakalım. Modifikasyon ne demiştik? Beyaz kılların tıraş edildiği sırt kısmındaki kılların Ne çıkması? Himalaya tavşanında siyah kıl çıkması. Bu olay bir modifikasyon örneğiydi. Adaptasyon hemen söyleyelim. Tavşanlarda bireylerin farklı kürk renklerine sahip olması ne olayı dersek bu bir varyasyon, çeşitlilik bak, farklı kürk renkleri. Adaptasyon örnek nedir dersek kutup tavşanlarında kürk rengi beyaz, vücut çıkıntıları küçük. Niye? Soğuktan kendini koruyabilmek için. Mutation, radyasyona maruz kalan farenin yavrularında D N A yapısının değişmesine biz mutasyon diyoruz. Bu şekilde güzel bir şekilde ne yapıverdik? Eşleştiriverdik hocam. Hemen buraya baktık. Bozuk dentin hastalığı ile ilgili X'e bağlı baskın taşınıyordu. Hatırlayalım. Dişlerde bozukluk olarak adlandırmıştık. Bu hastalıkla ilgili hangileri doğru hangisi yanlış? Bozuk dentin hastası babanın bütün kız çocukları hasta olur. Bu cümlemiz doğru. Neden? Çünkü baba X büyük D olduğu için kızlarına X vereceği için babada varsa bu rahatsızlık ne yapıyor? Kızlarda görülüyor diyoruz. Sağlıklı bir annenin bütün erkek çocukları sağlıklı olur diyor. Annemiz sağlıklıysa X X küçük D küçük D'dir. Erkek çocuklarına hep X küçük D vereceği için sağlıklı olma, güzel gülme özelliği gibi düşün. O zaman bütün erkeklerin hepsinin sağlıklı olmasını bekliyorum. Bozuk dentin hastası erkeğin annesi kesinlikle hastadır diyor. Bozuk dentin hastası erkeğe baktığımız zaman hocam bir büyük D'si varmış. Bu, bu kişinin e, ne diyor? Annesi kesinlikle hasta olması gerekiyor mu? Bakıyorum X büyük D, X küçük D. Evet hocam mecbur. E, buradaki erkek çocuğuna anneden bozuk dentin hastalığı gelmiş ki bu çocukta ne olmuş? Hasta olmuş. Bu cümlemiz doğru oldu. Sağlıklı kız çocuğunun annesi hasta olabilir diyor. Hemen şurada ne yapalım? Silelim şuraları, yazalım hocam. Sağlıklı kız çocuğu X X küçük D küçük D dedim. Annesi hasta olabilir mi? Hemen diyorsun ki annesi X büyük D X küçük D olabilir. Babadan X küçük D gelmiştir. Anneden X küçük D gelmiştir. Dolayısıyla annesi hasta olabilir. Bu ifademiz de doğru. Sağlıklı erkeğin babası kesinlikle sağlıklıdır diyor. Sağlıklı erkek X küçük D Y diyor. Bunun babası kesinlikle sağlıklı mıdır? Bunu bilemem hocam. Niye? Çünkü baba erkek çocuğuna ne veriyor? Y veriyor. Dolayısıyla baba belki hasta da olabilir. Dişlerinde bir problem olabilir. Bu cümlemiz ne oldu? Yanlış oldu. Bozuk dentin hastası anne babanın sağlıklı çocuğu olamaz diyor. Hemen diyorsun ki bence bu ifade yanlış. Niye biliyor musun? Bozuk dentin, ulan yan tarafta e, çıkartmalar çıktı. Çıkartma istemiyor şu an için. Hemen şöyle de toplayalım. Bozuk dentin hastası anne babanın, hemen şöyle yapalım hocam. Babaya, anneye bir tane büyük D bir küçük D yapalım. Babaya bir büyük D bir tane de Y yapalım. Eğer hocam bu, bu annenin bu annenin bir oğlu olursa ve oğluna da şu sağlıklı olma geni olan X küçük D giderse bu çocukta bir problem olmayacak. Sağlıklı bir erkek olabiliyor gördüğünüz üzere. Sağlıklı bir çocuk olamaz ifadesi bu yüzden yanlış oldu. Bu şekilde doğru yanlış X'e bağlı baskınla ifadelerimizi ne yaptık? Yapıverdik hocam. Bitmek üzere diyor ki hangisinin taşıyıcı olduğu kesindir diye soruda sorulmuş. X'e bağlı çekinik kırmızı yeşil renk körlüğünün özelliği kalıtımı verilmiş. Hemen şöyle yapıyorsun. X X küçük küçük üç nolu birey ne diyor hocam? Bunların fenotipleri koyu renkliler. Evet, koyu renkliler hastaymış. O zaman şuna bakıyorum. Sağlıklı gözüküyor. X X dedim. Buradaki birey sağlıklı gözüküyor. X X dedim hocam. Bu kız çocuğunun babalarına baktığım zaman X X X X diyorum babaya. X Y. Bir tane büyük R yazdım hocam. Baba kız çocuklarına büyük R vermiş. Anneden kız çocuklarına küçük R gitmiş. üç ve dört kesinlikle ne hocam? Taşıyıcı şu an için. Buradaki yukarıdaki aileye baktığım zaman X büyük R Y. Anneye baktım X X dedim. Sağlıklı gözüküyor. Bir tane büyük R'si var.
Bir şey diyemiyorum. Buradaki çocuklara baktığım zaman anne oğluna ne vermiş? Büyük R vermiş. Kız çocuğuna baktığın zaman X X. Buradaki kız çocuğunun bir tane hasta oğlu var. Demek ki annede bir tane küçük R olmalı. Bir de sağlıklı olma geni olan büyük R'nin olması gerekiyor. Şu, buradan da şu yorumu yapıyorum hocam. Bak baba kız çocuğuna büyük R verdiyse demek ki bu küçük R kimden? Hocam bir nolu anneden gelmiş. En yukarıdaki annemizden gelmiş. Demek ki burada kimler taşıyıcı oldu şu an için? bir taşıyıcı oldu, üç taşıyıcı oldu, dört taşıyıcı oldu, kesin oldu. beşe bakalım, beşi de görelim. beşe X X yazdım. Buradaki babasına baktım. Sağlıklı gözüküyor. Babadan bir tane büyük R alacak ama anneden büyük mü gelecek, küçük mü gelecek? Buradaki beş nolu bireyde ne yapamıyorum? Büyük de gelebilir, küçük de gelebilir. beşin kesin taşıyıcı olduğu kesin değil hocam. Hangileri kesin taşıyıcı diye sormuş, cevabımız üç, bir, üç ve dört nolu bireyler bizim kesin taşıyıcıdır diye ifade ediyoruz. Şimdi son artık nefeslenelim diye on altı soru, on dört dedik, on altıymış hocam. Diyor ki numaralarla gösterilen soy ağacındakilerden hangisinde taşınan özellik Y'ye bağlı olabilir diyor. Bakıyorum Y'ye bağlı. Burada bak babada var, kızları olmuş, hiç geçmemiş. Güzel. Burada bir damat gördüğünüz üzere damat da e, almışlar. Damat sağlıklı. Çocukları da sağlıklı. Demek ki bu soy ağacında bu özellik Y'ye bağlı ne olabilir? Taşınabilir. Yani baba babada var hocam, hiç kimseye geçmemiş deyip bırakmıyorsun. Oğlu olmamış adamın işte ama kendisinde görülüyor özellik. İki nolu aileye baktığın zaman taralıymış, güzel, oğluna geçmiş. Ardından oğlundan ne olmuş hocam? Bakmışız. Buradaki oğluna da geçmesi lazımdı. Şuradaki bireyi gördüğünüz üzere. Dolayısıyla bu iki nolu ailemizde bu özellik Y'ye bağlı ne olmuyor? Taşınmıyor. Üç nolu aileye baktığımız zaman ne görüyorsun? Hocam üç nolu ailede şunu gördüm. Baba sağlıklı. Oğluna sağlıklılık genini vermiş. Damat almışlar. Y bakımından hastalık varmış. Bu özellik de onun oğluna geçmiş. Var mı bir problem? Yok. Taşınabiliyor, görüyorsun. Sağlıklılar sağlıklı şekilde, hastalar hasta şekilde taşınmış. Dolayısıyla kimlerde taşınabilir diye sorulmuş. Cevabımız bir ve üç oldu. Kıymetli Crazy Girl bebeksi dostum. Ve ayrıntılı kampımızı, T Y T Biyoloji kampımızı artık ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Bu video ile beraber artık e, Ankara yolculuğumuz bizim için başlıyor. Ağustos ayının sonu gelmeden bu ayrıntılı kamp videolarını sizlere paylaşmış olacağım. Destekleriniz benim için çok teşekkür, e, çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Kampı buraya kadar bitirdin. Hiç yapamıyordun ya da yapıyordun, netlerin arttı. Senin için bir değişiklik olduysa Semih hocanızın ev almasına destek olmak istiyorsanız. Söylüyorum hocam, yani ayıp değil, günah değil. Yani ömrümün sonuna kadar da kiralarda sürünmek istemiyorum. Ev sahibi olmak için de sağ olsunlar evler çılgınlar gibi pahalı. Kuru bir çalışmayla, maaşla bir yer sahibi olamayacağımı anladım. O yüzden hayat bizi buralara getirdi. Bana destek olmak isterseniz söylüyorum hocam, P D F'lere konu anlatım kısmının ücretsiz olarak veriyoruz. Zediva nokta com adresinde. Soru bankasının çözümlerini size burada gözünüzün önünde bütün kitabın çözümlerini yapıyorum. Bir faydam olduysa bir özel ders parası bile değil sevgili hocam. Söylüyorum. Canlı yayında değil ama Semih Hoca'nın karşısında şu an için e, Semih Hoca bunun için kayıt için uğraşıyor, edit için uğraşıyor. Şu kitapları almadıysan alarak bana destek olabilirsin. Yapamayan bir kenafir Crazy Girl arkadaşına gidip de git lan Semih Hoca'nın kitaplarını al mis gibi anlatıyor deyip benim için bir Ne yapabilirsin? Öneride bulunabilirsin. Trendyol'dan ya da diğer alışveriş sitelerinde altına yazdığınız yorumların hepsini okuyorum gençler. Çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim. Yorum yazarak da aldıysanız eğer destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kapatıyorum artık. Artık Kırklareli'ne veda ediyoruz. T Y T Biyoloji kampımızın otuz dokuzuncu günündeyiz. Kırklareli'nin plakası otuz dokuz. Benden şimdilik bu kadar. Ayrıntılı kamptan sonra kritik konular kampı ile yine devam edeceğiz. Genel tekrar yapacağız. Yine devam edeceğiz. Sonra A Y T Biyoloji kampımız gelecek. Yola devam eden Kenafir Crazy Girl'lerle. Tekrardan teşekkür ederim. Hayat bizi Ankara'ya e, yolluyor şu an için. Bakalım daha maceralarımız neler olacak diyorum. Kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet ol. Bay bay.